Evet abi, tekrardan koridordayım. Bu adam kuleden hasar yemiş sanırım, kafası parlıyor.
Yanıyor kafam yanıyor.
Bak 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 bak. Hop, Nicolas Cage. Baba.
O ne nervadını boyunca.
Şu çara bakar mısın? Ama assassin olacağım. Çarı yapmışlar abi, koridor için yapmışlar. Bu saatten sonra bunu ormanda oynamazsınız herhalde ya. Selam arkadaşlar. Bugün bugün topta kayn oynuyoruz abi. Neden topta kayn? Neden bir koridorda kayn oynuyoruz? Onun sebebi yeni gelen Yamanote'unda abi. Artık Q'sun minyonları da hasar veriyor abi ve Q'sunun bekleme süresi azaltıldı. Onun dışında W'sünün yavaşlatması yüzde yetmişten yüzde doksana çıkarıldı. Yani artık koridorda oynanabilecek kıvamda ve karşımda Riven var. Şimdi test edeceğiz abi. Zaten patch notlarında yazmışlardı. Hani artık Kayn'ı farklı yerlerde görmek istiyoruz diye. Böyle bir şey yaptık diye. Onun dışında abi bu videoda sponsor vay vay sonra o gün parayı tek başına hamutluyorsun falan demeyin. İki tane bin yedi yüz seksen R P çekilişi yapıyorum. Basit moruk işte, klasik şeyler. Beğen, abone ol, yoruma yaz. Teşekkür ediyorum. Zili açarsan en önemlisi o önemli benim için. Teşekkür ederim. Öpüyorum. İyi seyirler abi. Karşımda Riven var. Ananı avradını.
Nasıl girdi lan bu buraya?
Ana oha! Ne yaptım lan ben?
Bak sana karate yaparım ben çocuk.
Oğlum ne? O o Q'yu gördün. <laughs> Bu ne? Q'yu gördün mü Q'yu? Bir döndüm yüzde elli canı kaldı. Evet, dünyanın en iyi duvar kağıdı uygulamasını tanıtacağım sizlere. Nox Lucky Wallpaper. Şimdi uygulamaya girelim. yirmiden fazla kategori ve altı yüz binden fazla duvar kağıdı bulunuyor kendisinde. Şöyle hemen bir araba fotosu koyalım ekrana. Tut.
Ananı avr ananı.
Şimdi de canlı ve sesli duvar kağıdı koyalım. TikTok veya Instagram'dan kendi istediğin videoyu da koyabilirsin. üç noktaya tıkladıktan sonra şurada paylaş'a tıklayıp Nox Lucky Wallpaper'ı seçtiğin zaman böyle bir şaheser çıkıyor ortaya. Ve üye girişi yaparsan her gün premium fotoğraflar için bedava elmas kazanıyorsun. Ve en güzellerinden birisi seçtiğin duvar kağıtlarını ister otuz dakika ister on iki saatte bir değiştirsin. iOS ve Android'de mevcut. Beğenirsen beş yıldız sağlamayı unutma moruk. Ücretsiz indirme linki videonun açıklama ve yorum kısmında olacaktır. Evet, tekrardan koridora geldik abi. Bu arada uygulamayı ben de beğendim. Bunun için para vermediler ama harbiden güzel uygulama. Adamlar yapmış, helal olsun. Baba adam mı orada, gelsin. Bu kadar ananı arvadını.
Vallahi senin canın almasın.
Ha?
İşte geliyor özel harekat.
Oha o base'e kadar gitti kardeşim, ne yaptın ya? O neymiş lan? Abi böyle bir avantajı da var. Hızlı çıkıyorsunuz abi. Koridorun yarısına kadar geldim. Neyse şimdi intikamımı alacağım. Dişli kamayı çektim.
Şansın yok oğlum.
Şöyle abi kule parçası alayım. Karasat girdim ben zaten. Şu dönme bittikten sonra dönme diyorum. Ozonburt'u bittikten sonra Darkin ya da Kayn olacağız. Sonrası zaten fantezi biliyorsunuz. Devam. Şimdi Q fullüyüz abi. Q'nun bekleme süresi azaldı. Daha da azalıyor böyle. Her saniye Q atabilecek kıvamı gelirim herhalde. Bakalım durum şartlara. Hop vurdu mu vurmadı. Şimdi bir yandan totemimizi atalım. Gank yemeye karşı az önceki gibi bir şey olmasın. Çok unlucky'ydi o. Kanki gel kapışalım. Gel kapışalım ulan.
Vara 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 lan vara lan.
Bu adam yürek mi yemiş lan? Karasatım olmasa gene ölüyordum ha. Vallahi Karasat'ın gücü var. Karasat top girin buna, hızlı dönüşeceksiniz zaten. Sonra fantezi. Az kaldı vallahi az kaldı. Evet tekrardan koridordayız abi. Bu adamın artık bana karşı hiç şansı yok. Zaten altı level oldu, şimdi birazdan girer bana. altı level ultisini bak, ultiyle dodge'ladığım zaman ortaya çok güzel bir görüntü çıkacak.
One minute arkadaşlar. Direkt basayım. Gelsin gelsin. Gelsin. Ee, problem yok.
Ama oha! Abi bu ne hasar? Bu ne hasar? Bu ne hasar?
Adam şok olmuştur var ya.
Oğlum bu ne hasar? Bendeki hasarı görüyor musun? Felaket.
Felaket.
Vallahi aşık oldum şu an çara. Ben bu koridoru oynarım koridorda. Paso. Ay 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 ay, minyon temizlemesi de efsane zaten Q'dan dolayı. Artık Q'nun süresi de azalacak. Şu an dört buçuk saniye. Ananı arvadını, bir dakika. Bir dakika, şu an adam gelse kaçarım. E skillim var Graves gelirse diye düşünüyorum. Yaparız bir şekil.
Yengeç gibi yan yan yaklaşıyorsunuz.
Bölüm harcamasan şu an kesebilirdim lan belki onu. Bakayım. Deneyeceğim abi. Denesem mi? Hep deneyince ölüyorum bak. Yaklaşsın adam, yaklaşsın.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş.
Kanka elimden geleni yaptım, bana can gelecek oradan. Süpersin süpersin. Adam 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 adam. Beni al beni al beni al beni al beni al. Çok güzelsin çok güzelsin. Kaç. Kaçın kaçın. <gasps> Bana geldi lan. Devam devam devam. Aldınız abi onu. Ben de dönmem lazım acilen, koridora gideceğim tekrardan. Hadi ölsün. Hadi ölsün. Hop. E yok değil mi Jackson? Jackson'e gelse almışlardı. Aha. Aha ulti at. Oo. Adamsın kanka. Evet abi tekrardan koridordayım. Bu adam kuleden hasar yemiş sanırım, kafası parlıyor.
Yanıyor kafam yanıyor.
Bak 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 bak. Hop Nicolas Cage. Baba.
Oo ne nervadını oyuncağı.
Şu çara bakar mısın? Ama assassin olacağım. Çarı yapmışlar abi. Koridor için yapmışlar. Bu saatten sonra bunu ormanda oynamazsınız herhalde ya. Evet şimdi iadeyi ziyade yapma zamanı değil mi? Yasuo'cum geliyorum. Madem sen bana geldin, ben de sana geleceğim arkadaşlar. Bunu yapın. Yanına kar bırakmayın. Kanka girdim duvara, ananı arvadını. Bizim çocuğu ne yaptı öyle?
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler.
Hop tertemiz. İadeye ziyaret gel. Gel gel gel. Ha onu kestin sen. Şöyle gireyim moruk. Aha flash attı zaten. Süper. Çıkacağım, Q atacağım, ölecek. Yavrum benim be. Oyun of, çar aşırı güçleniyor. Çok erken güçleniyor. Bu çar nerf yemezse, bakın bir sonraki patch notunda bu çar nerf yemezse, baba geldik tekrardan koridora. Şu farmı şöyle alayım. Adamsın. Mükemmelsin. Bak şimdi. Hop Nicolas Cage. O dönmeyi attım. Atamasam ölüyorduk ha. Vallahi ölüyordum. Devam. Abi sıfır altı oldu. İnanılmaz sıfır altı oldu. Kulesini de bilerek almıyorum. Hani daha fazla keseyim diye. So ya so sana gelirdim ama dua et. Gelir miyim lan ya da? Dur bakayım. Belki önüme çıkar mı? Ya da vazgeçtim abi. Hiç girmeyeceğim o topa ben. Şöyle şuna çökeyim bir dakika. Bir dakika verin bana. Beni mi kesecek? Abi Q'ya bakar mısın? Tekrar geldi. Q'ya bakar mısın? Bu ne saçma? E bir daha geldi. E, üç sa- What? üç saniye ne oğlum? bir, iki, iki buçuk, üç. Vay ananı arvadını ya. Abi bir şey diyemiyorum şu an. Vallahi bir şey diyemiyorum. Daha yüzde kırk bekleme sürem yok. yüzde on ile yüzde yirmi ile yaptım. Çok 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 merak edeceğim. Ne olacak sonu bunun? Sonu nereye çıkacak bunun? Bir dakika, şu an aşırı merak ediyorum. Full yaptığım altı gölge olacağım. Vay, şöyle şuradan girsem. Hem canı fullesem. Şuraya bak, bak bana belki bakmıyorsa beni görmemiştir.
Türkiye Sesver nokta com'da da fena
Ulan baba oynuyorum ya. Oo. Üf. Ulan biliyoruz abi. Yani millet moruk böyle bakıyor. Buraya bakıyorlar. Hiç ekrana al anın ar. Onu korktum lan. Ona skill dönüştürme şeyi. Yani bak gene geldi, bak tipini sevdi. Gel lan. Gel lan, kapışacağım seninle bu sefer.
Tabii.
Ne kapışacağım. Kim kastırdı lan bu adamı? Hmm. Baba korkanın <laughs> Adam ay ay outplay oldu, outplay oldu. Bu neymiş ya? Kaçarak değil adam gibi girsene. Oğlum Metin iki mi oynuyoruz? Skill atak düz durarak. Ha? Yavrum benim, Metin iki ile karıştırdın. Abi A F K kaldı adam. Ben onu kesmek istedim. sıfır yirmi falan yapacaktım ya. Adam soğudu moruk.
bin üç yüz metre çift pistte dört yüz metrede soldan viraja içten açıktan girip koyup zart diye takacağım.
Aleyküm. Veynene. <laughs> Yavrum benim. Aşık oldum. Tek isteğim şu an F F vermemeleri de karşı takım önde. Gidip eşi kesersem aha geldi. Baba eşi kesmek istemiyorum. Şu an adam ümitli oynasınlar ki hani taşıyabileceklerini sansınlar. Tek şey kaynakları o. En azından eş F F vermez. Şöyle şunu alayım. Gideyim Riven'ı kesip kesip durayım ben. Bakayım. Ay, oynasın ben o eşe tek atar yarım atar geçerim. Sıkıntı değil. Allah Allah. Nereye gitti lan o adam? Base attı herhalde. Neyse. Çok kurcalamayalım. Fazla merak. Oy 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 oy. Allah aşkına. Bak mide ne ara mide gittin oğlum sen ya. Harbi ne ara gitti lan bu mide? Dur geliyorum. Bizim Akali'ye çöküyorlar. Akali. Akali dayan. Allah aşkına. Aha. Dur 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 dur. Hop. Ultiye basarım. Çıkart beni oradan. Ha süpersin. Azıcık kenara kaç. Niye ölmedi lan o? Q mu yemedi? W mu bir şey mi yemedi orada? Kanki. Selamünaleyküm kanka. Oha. Aha. Güzel aldın da al, helal hoş olsun kankam. Şimdi eş geliyor. Şimdi, aa manam yok. Manam yok. Manam yok. O adam kayıtlaya kayıtlaya keser lan bizi. Vallahi manam yok. Ama iyi vuruyorum ha. Allah fena vururum da. Mavi var üstünde. Keşke alabilsem. Baba siz hayırdır? Ay bizim kuleye çökecekler. Bak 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 bak. Aha. Hop mükemmelsin. Baba ah manam olsa. Aha oldu. Vallahi oldu. Bir küllük manam varmış da. Ah be. Ucu değse öldürdü valla. Şimdi abi sarı ayakkabımı aldım. Bottaki elemanlar harbi sağlam kaçmış. F F vereceklerini sanmıyorum. Devam edelim böyle. Güzel gidiyor şu an. Bizimkiler de ölüyor mu? Ne oluyor? O Riven kill almasın ama. sıfır dokuz çok güzel şu an o adamın kill'i. Öldü mü? O da öldü. Mükemmel. sıfır on oldu abi adam. Baba bak şimdi eşe neler yapıyorum. İzliyor musun? Şunu keseyim. İzliyor musun eşi? Eşi izleyin abi. <laughs> Bu adamda on iki kill var. <laughs> Adamın tepki efsane ya. Sen ne yapıyorsun lan benim yumime? Sen hayır anana. Sen hayırdır lan? Oy. Bak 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 geldi. Baba kaç. Baba geri vites. Gel Yumi Yumi. Allah ka Yumi Yumi'yi feda ettik. Yumi hiç çıkmayacaktın Yumi. Kaçın. Bizim eleman. <gasps> Senin çapın ne lan? Senin bir tane vurursam ölürsün oğlum. <laughs> Çok vuruyor, ben ne yapayım? Bana esas atma. Gerçi iki kili var. Hak alması lazım da o adam para da vermiyor ya kanka, çok üzülmene gerek yok. Baba full zırh deşme çıkıyoruz şu an. Tam gaz devam. Abi adamlara ümit vermek istiyorum. Ben böyle otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş kile kadar çıkmak istiyorum. What talking about? Güzel ümit, ümit verdim arkadaş. Bilerek yaptım.
Ya güzel oldu ama bu harbiden eşin kill alması şu an çok güzel oldu. Ah, Riven da kill alırsa tamamdır. Bu iş tatlıya bağlanır abi. Ay quadra attı adam, penta atacak lan. Çok mu abarttık? Q'nun süresine bakalım. iki nokta sekiz saniyeye kadar düşmüş. yüzde kırk olsa göreceğiz. Şu veriyor mu lan yüzde kırk? Bekleme süresi vermiyor musun? Niye vermiyorsun oğlum ya? Gerçi şunu alınca yüzde kırk olacak. Ya onu... <laughs> Ya, ya senin çapın ne? yüzde kırk oldu abi. iki nokta dört saniyeye kadar düşürdük. iki saniyede bir neredeyse Q atacağız. Zaten atınca iki saniyeye düşüyor. O skill animasyonu bitene kadar iki saniyeden başlıyor tekrar. Harbi lan. Ananı abi ne vurmadı oğlum ya. Bir daha atarız. Vurmadıysa bir daha atarız kardeş. Sıkıntı mı? Uftayım yemin ederim, uf gibi oynuyorum. Yok zorlamayacağım abi. Bunun şimdi ultisi var. İnciyi bonciği var. Ama zorlarım. Benim adım ogün. Bak gene attı ultiyi ya. Ben de sana atarım lan. Hayır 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 hayır. Oha! O nasıl can doldurmak? O ne lan? O ne lan? Yanından bir şey çıktı. <gasps> Allah kahretsin. Minyona vur. Aa ölmedi. Öldü, öldürdü, güzel güzel. Bir tane bir tane minyona vurdu yanlışlıkla. Evet abi fantezimiz başlıyor. Eş dağıtıma çıkmış. Dağıtıma çıkması sorun mu? Öleceksin. Oha kesiyorlardı lan. Oha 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 baba ben geri topuk. Az kalsın gidiyordum. Harbi çok güçlülermiş ha. Eşlülü ikilisi on dokuz kili var eşin. Oha bende yirmi bir var. İnsafsız. Ne yaptın ya? Baba bir tane Q atabilirsem ölür zaten o. Çok zorlamaya gerek yok. Ona da sen kestin mi? Kestin mi? Aha vallahi tamam, aldıysa sorun yok. Şu ejderi alayım ben de abi bu arada. Eşle yarışıyoruz. Eşe yarışıyoruz. Sen de kilde kanka. Bakın burada eş olması lazım. Kanki. Ya nasıl ölmezsin ya? Ölsene oğlum ya. Aa bir canla kurtuldu be. Neyse bir tane daha item alacağım, o zaman ağır tek atarız. Abi şu an yüzde kırk bekleme süresini yaptık. iki nokta dört saniye. Şunu atıyorsun iki saniye zaten. Aynen öyle. iki saniyede bir Q. Böyle bir şey yok. Bakayım ejder ne ejderi daha var. Rüzgar. Alevi şu itemi alacağım abi. Can çalmam falan olsun. Aniden tek yemeyeyim. Zaten içine girene kadar ölmezsem gerisinde sıkıntı yok. Riven'cım. Kankacım yanında senin bir de Grace vardı. Üst üste koyacağım şimdi size. Geliyorum. Baba geliyorum. Bak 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 hop. Tık tık tık. Düz vuruşu biraz geç yaptım. O yüzden tam tekleme gibi görünmedi ama. Oşun. Oşun <laughs> hala ölüyor. sıfır on beş oldu adam. sıfır on beş. Kanka geliyorum, dediğim gibi adamımız buradaymış. Yakalandın. Kaçış yok oğlum. Ne ne çabuk bitti es bunu ya. Böyle mi olur moruk?
Tamam, içine girdim. Şimdi çıkacağım. Şimdi girdim, şimdi çıkacağım. Oha! Oha for! Adama ne bastı lan o? Anlaşıldı abi. Eşi hafife almamak gerekiyor. Eşleri şu anda canavar abi. Bir kere daldım. Öldüremezsem ultiyle falan içimden geçiyorlar benim. Guinsoo almış artı şeye gidiyor. Ordu kalkanı falan şey bitirecek. Bundan bitirecek herhalde o da. Kanka sen de gelsene, S S koyalım. Hiç haberleri olmadan direkt alabiliriz hani. Böyle durumlarda çok önemli. Hani adamlar hiç tahmin edemiyor. Onu kırmasaydık onlara iyiydi. Girin abi bakalım ne olacak. Hadi test edelim. Bakalım ne olacak harbiden. Geleceğim mi Lülü? Lülü bak gelmiyor. Lülü de gelmiyor. Tamam. Gelen giden yok abi. Riven bir geliyor gibi göründü sanki. Geliyor mu? Gelen giden yok. Bak gördün mü? Tamamen sürpriz abi. Sürpriz oldu. Adamlar şok şu an. Lan nasıl? Ejder çıkıyor şimdi. otuz saniye sonra ejderi de aldık mı? Ne, ben oradayım. Bak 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 bak. Hop. Ne oldu? Ne oldu? Baba oha. Oha, Lülü'yü yanlışlıkla kestim. Bunu gene kesemedim. Oha. Bana diyorsun bunu al. Ağır yara aç diyor. Can çalamayayım ben diyorsun ki. Abi şu an ejder var. Ashe'le Yasuo toptaydı. Bakayım devam edecekler mi toptan. Ona göre ben de tamam. Tamam, Yasuo devam ediyor. Ha, Ashe döndüyse sıkıntı. Ben o baron ejderi istiyorum ya. Baronumuz da var. Bir fight yaptıktan sonra alırız diye düşünüyorum. Olayı kapatırız. sıfır on altı olmuş bir Riven'ımız var. Ejder'e gidelim. Lulu yok, gelmiyor. Graves orada. Sanki geldim. Geldim, dayan. Tamam, çaldık. Adamı da kestik. Devam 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 devam. O adam bana girmesin de. Baba bakayım şöyle. Kırmızıyı, şu kırmızıyı alıp hemen geliyor. Gerçi Vayne alsın, tamam. Şimdi ne yapalım? Şuraya itelim bakalım. Ne olacak? Durum şartlara bakalım sonrasında. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Riven ölmüş. Riven A F K mi kalmıştı? Bir şey olmuş o çocuğa. Normal değil. Şimdi abi Jax'in eşe atlaması lazım. Kafasını susturu çaktıktan sonra, dondurduktan sonra ben de eşe atlayacağım. Nasıl mantık? Şöyle şuraları alalım, temizleyelim. Bana attı, bana attı, bana attı. Abi ben bu eşi kesemiyoruz ya. Vallahi eşi kesemiyoruz. Acayip tilt oldum bu çocuğa. Bu nasıl çar oğlum? Yeni itemler falan harbi güzel oluyor. Şu adam, şu itemin kalkan malkan vermesi harbi hoş. Baba ben şöyle bir on yedi level olayım. Biraz levelde geri kaldım bu arada ya. Çok fazla şey yaptım.
Oğlum adam sağ tıka bıraktı lan. Şu maçı kaybetmek istemezdim be. Eş, Vayne, Vayne tut Vayne. Hadi Vayne, onların A D carry'e bak, bizim A D carry'e bak. Hadi Vayne, bitirmediler bak, bilerek bitirmediler. Avans veriyorlar sanki bize. Kestim. Kestim. Lan çık artık, kaç saniye böcük yapıyorsun sen beni ya. Abi, abi kaybetmeyelim bu maçı lan. Vallahi kaybetmeyelim. F F vermedik Allah'tan son anda. Benim hatam neydi biliyor musun? Çok fazla kill aldığım için orman yaratığına girmeyip levelde geri kalmak. Leveli on sekiz yapsaymışım çatır çutur kesecektim o işi ben. E, midden inhi açarım o eş doğana kadar ben. Şöyle moruk. Gelirse biri Yumi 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 bana gel. Salla onu, boş ver, gel bana gel. Vayne de gelirse. Vayne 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 Vayne. Abi şunu şöyle keselim. Geri çıkalım. Şu kuleyi almam lazım. Adam doğana kadar, inhiye kadar yarmam lazım benim bunu. Tamam, çok güzel, sen de onu katlettiysen. Şu an eş ulti atabilir her yerden. O yüzden şöyle sağ sol yaparak kesiyorum. Tamam. Tamam, bir, bir an bir an korktum. Bir an. Şey gördüm, bir an lül olmasa girecektim ona. Abi şu an aldık aldık. Şu an şu an belirlenecek her şey. Girdik aldık. Yok ben. Of. Lan oğlum ben Allah kahretsin, ayakkabıdan dolayı ben öyle eriyorum. Vallahi tamam, şimdi çözdüm abi olayı. Ayakkabım sarı ayakkabıda kalmış, unutmuşum. Kadim alırız şartlara. Abi herkes eşi çöksün Allah aşkına. Herkes eşi çöksün ya. Eşe atlıyoruz. Gel bizim takımı bekleyelim önce. Şunun içine alın şu adamı. Tamam. Baba Yasuo geliyor, Yumi geliyor. Şöyle totemi atayım ben şuraya. Totem attım. Eş eş eş. Eş uzakta biraz, flash'ım da yok. Lan yamuk attım be, Allah kahretsin. Tamam, adamın böcüğünü aldım. Böcüğünü aldık. Güzel. Güzel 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 güzel. O bitirmeye mi gidiyorsunuz lan siz ha? Siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır oğlum? Buraya gelin buraya. Tamam, mükemmel. Tamam, ben yemedim onu. Mükemmel, sen gir görünmez yine. Baba Vayne nerede baba? Şunu bir yok edeyim önce. Orayı bu ulti. Vayne gel abicim. Gel abicim.
Gel sen bir kere kime falso yapıyorsun? Aha, eştek kaldı. Şunu içine bir gireyim önce. Tamam mı? Baba bitirelim. Allah aşkına koşun. Koşun. Koşun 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 koşun. <laughs> Koş koş koş. Aha bitti. Vallahi bitti. Yar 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 yar. Bit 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 bit. Koşun lan koşun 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 koşun. Kademi mademi bırak koş. Koş lan yardım et. Yardım et. Oyun bitti oyun bitti oyun bitti oyun bitti. Dem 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 dem. Lan oğlum oyun bitti oyun bitti. Koş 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 koş. Minyonlar geldi. Graves'i keseriz. Mana lazım. seksen doksan doldu. Kuleye ben vuracağım zaten. Neyse sağlık olsun dedi. Tamam bitti abi önümüz. Kuleye deli vuruyorum zaten. Baba aldık. Baba kazandık. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç. Şuradan döndürdük oyunu. O Nexus'u salmayacaktınız abi bize. Bir o, o avantajı vermeyecektiniz. Bitti. Evet, umarım hoşuna gitmiştir abi video. Çıkarken like atıp beğenmeyi unutma. Görüşürüz.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?